Birkaç grafik çizmeye çalışalım. Kartezyen denklemi z eşittir y kare olan silindirin grafiğini çizmeye çalışalım. Dikkat ederseniz x'li ifade yok. O halde e, silindirin yüzeyi x eksenine paralel olacaktır. Öncelikle şu verilen denklemi iki boyutta çizmeye çalışalım. Z eşittir y kare. Bu bir paraboldü. Burası y ekseni olsun. Burası da z ekseni. Y bir iken z de bir. Parabolümüz bir bir noktasından geçecektir. Z iki iken, düzeltiyorum, y iki iken z'si dört. Bu noktalardan geçecektir. Aynı şekilde bir de negatif tarafları yapalım. Eksi bir, y eksi bir iken z'si de bir. Yerine yazdığımızda bir yapıyor. Eksi iki iken y yerine eksi iki yazarsak dört. Bu noktalardan geçen parabol. Aynı zamanda parabolümüz sıfır sıfırdan da geçiyor. Çünkü y yerine sıfır yazarsam z'si de sıfır. Kollar yukarıya doğru pozitif kısımda kalacak. Z'nin üst tarafında z ekseninin. O halde bunu e, üçlü sisteme taşırsak burası y ekseni, burası z ekseni. Şurayı eksi y ile gösterelim. Negatif olan kısımlar, pozitif olan kısımlar. Yukarıda kalan kısım z pozitif. Aşağıda kalan kısmı da eksi z ile gösterelim. O halde parabolü çizersek şöyle bir parabolümüz oluşacaktır. Şimdi grafiği çizerken şu parabolün aynısını uçlara da yapalım. Burada ve diğer tarafta da yapalım. Silindirin tanımını hatırlarsak verilen bir eğri üzerinde sürekli hareket eden bir doğrumuz vardı. Bu doğru bir başka doğruya sürekli de aynı zamanda paralel kalacaktı. Burada e, verilen eğrimiz şu mavi eğrimiz parabol. Bunun üzerinde sürekli hareket eden bir doğru var. Bu doğru x eksenine paralel kalacak. Çünkü denklemde z'li terim yok. O halde paralel kalsın. Bakın şu çizdiğim çizgi x eksenine paralel. Şimdi diğer tarafları çizeyim. Onları da farklı bir renkle yapalım. Evet, görüntüsü hemen hemen böyle olacaktır. Umarım şekil anlaşılıyordur ya da e, umarım izah edebilmişimdir. Pek iyi bir çizim yapamasam da umarım anlamışsınızdır. Hatta daha net bir şekilde grafiğini görmek istiyorsanız şu resmi de inceleyebilirsiniz.
Evet, grafiğimiz bu şekilde daha güzel bir çizimle burada detaylandırılmış. Y eşittir z kare silindirinin grafiğini bu şekilde çizdik. Az önceki soruda eğrimiz parabol olduğu için oluşan şekil parabolik bir silindirdi. Şimdi başka bir e, silindir grafiği çizelim. Kartezyen denklemi x kare eksi y kare eşittir bir olan silindirin grafiğini çizmeye çalışalım. Önce iki boyutlu koordinat sisteminde x kare eksi y kare eşittir biri çizmeye çalışalım. X ekseni, y ekseni. Bu bir e, hiperbol denklemidir. Hiperbolün grafiğini çizersek şu şekilde olacaktır. Şu noktalar tepe noktaları, yani x eksenini kestiği noktalar. Y yerine sıfır yazdığım zaman x kare bir, x eşittir artı eksi bir, yani bire sıfır noktasında ya da eksi bir sıfır noktasında x eksenini kesecektir. Şimdi burada şuna dikkat etmek lazım. Normalde e, saf bir halde şu ifade verilse, şu denklem verilse bu hiperbol belirtecektir. Ama burada silindir olduğu belirtilmiş. Demek ki silindir şartlarını sağlıyor. Yani bu ifade e, bir silindir belirtiyorsa demek ki üç boyutlu koordinat sisteminde e, silindir oluşacak şekilde şartlar sağlanıyordur. Burada dikkat ederseniz z yok. Demek ki bu eğri e, z eksenine paralel olacak. Yani verilen silindir z eksenine paralel kalacak. Daha karışıklık olmasın diye şöyle yapalım. Z eşittir lambda ve lambda reel sayı. Önce şunun grafiğini üç boyutlu sistemde çizelim. Şurası x ekseniydi. Şurayı eksi x ile gösterelim. Başlangıç noktasının şu tarafında kalanlar negatif. Y ekseni yine başlangıç noktasının bu tarafında kalanları da eksi y ile gösterelim. bir sıfır noktasını işaretleyelim. bir sıfır noktası. Ee, şurası da eksi bir sıfır. X eksenini bu noktalarda kesecekti hiperbolümüz. Kolları da şu şekilde olacaktır. Bir tanesi burada, bir tanesi de burada. Şimdi bu eğri z ekseni boyunca hareket ettiğini düşünün. Z eşittir lambda, lambda eleman r'ydi. Birçok, hatta sonsuz çoklukta reel sayı var. Yani e, şuradan z'yi bir bölü iki aldığınız zaman şu bir bölü iki birim yukarıya kalkacaktır. Tabii bir bölü ikiye gelene kadar da arada bir sürü sayı var. O zaman bir, bir yer tarayacaktır, bir yüzey oluşacaktır burada. Zaten tanımı hatırlarsak eğri boyunca sürekli hareket eden bir doğrumuz vardı. Bu doğru başka bir doğruya da aynı zamanda sürekli paralel kalıyordu. Oluşan yüzey bir silindirdi. O halde doğrumuz bunun üzerinde sürekli hareket edip z eksenine de paralel kalacak. Çünkü z'li ifade yok. Z ekseni doğrultman doğrusu olmuş oluyor.
Z eksenine de e, paralel kalacağı için o zaman oluşacak silindir, şu eğrinin aynısını yukarıya çizelim. Sonra şunları birleştirelim. Hatta bu eğri aşağıya doğru da gidiyor. Aşağıya da çizelim. Evet, böyle bir e, hiperbolik bir silindir oluşacak. Diğer tarafa da aynısını uygulayalım. Diğer taraftaki yüzey de bu şekilde olur. İşte kartezyen denklemi x kare eksi y kare eşittir bir olan silindirin grafiği.